Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Namaz dualarının ezber tahlillerine geldik. Allahu Ekber. Ettehiyyatu lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat. Doğru okuyuş bu. Şimdi burada e, ette derken bir teşdit bilagunne var. Hiyye derken ikinci teşdit bilagunne var. İkisi aynı boyda olacak bir. Çok hata duyuyoruz burada. Ettehiyye diye şeddesiz okuyanlar var bunu. Şedde var bakın. Ya diye kalın okumuyoruz. Ya ince. Hiyye diye gunne katıyor. Gunne katmak yok. Lillahi değil, lillahi ince istikametinde uzatıyor. Ha, çok yaygın hata da burada. Ya vas diyor, vav'ı kalınlaştırıyor, sadın kalınlığı vava bulaşıyor. Veya ve diyecek ince, bu sefer ves diye sine bağlıyor. Sat iki tane sattır bu şeddeli sat. Birincisi de ikincisi de sattır. Ama ves dersen bu birinci sadı sine döndürmüş olursun hata. İnce kalın ayrımına dikkat. Şeddeli bağlantılarda dikkat edilecek hususlarda anlattık bunu. Yani onların e, izlenmesini size havale etmiştik. Banttan yayınladık onları. Mutlaka dinlenecek. Zaten o şeddeli harf talimi bitmeden de buralara ezbere geçmeyeceğim. Vessa, vessi, vessu, vussa, vussi, vissu, vussu, vissa, vissi. O şeddeli talimi bugünler için yaptık. Onun için e, harf talimi çok çok önemli. Ama orada o problem halledildiyse zaten burada önümüze bu hata çıkmaz. Vessale, salava diye kalınlaşıyor bunlar ince. Vessalavatu vet. Burada da aynı hata var. Vet diye ya t'ye geçiyor ya del'e geçiyor. Del mi t mi belli değil ama ince bir geçiş yapınca ya d anlaşılır ya t anlaşılır. Böyle olmayacak efendim. Vetto, vetto. Hemen ta harfinin ıtbak ve istilasına varmış olacak dilimiz. Varamazsan ne olur? Vet diye birinci bu ta harfi dele döner veya t'ye döner.
Bu vav da kalınlaşmayacak. Onun için bakın her iki vav'u da e, mavi renkle renklendirmişim. E, ince okunması gereken yerler bu rengiyle dikkat çekilecek demiştik renklerimizin dilinde. Vadda diye bir inilti, uğultu, neye benzer bir şey katıyor. Hata, ses ve nefes tamamen kesilecek efendim. Vadda, vadda, bu Y de, Y'deki şedde de unutuluyor. Vettayyi, vettayyibat oluyor. Tayyibat değil, tayyibat. Del mi T mi? Bil. Evet. Böyle bırakırsan hangisi olduğu belli olmaz. Bu şekilde ses ve nefes evvelde hapis var. Çünkü T'de şiddet sıfatı var. Ses kesilecek. Ses kesilirse nefes de kesilir. Ama bilahare nefes akması gerekiyor. Tayyibat. Bakın diye nefesi akıttım. T olduğu belli oldu. Hangi sıfattı bu? Eğer cevap verebildiyseniz güzel, bravo. Ee, hem sıfatı. Zıttı cehir, nefesi hapsetmek. Ee, onun da e, zıttı hems, o da nefesi akıtmak. Peki bu kısım tamam. Bir daha okuyorum. Ettehiyyâtu lillahi ve's-salavâtu ve't-tayyibat. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Bakın duyduğunuz gibi bu bir okuma değildir. Harf talimi devam ediyor. Namaz duaları bitenen kadar böyle okuyacağız. Maksadımız harflerin mahreç ve sıfatlarını iyice yerleştirmek. Bütün öğrendiklerimizi göstere göstere okumak. Tamam mı? Hatta bu e, usul tahkik usulünden bile yavaştır yani. Şimdi dikkat edelim. Esselamu e, deniyor. E, Esselamu ince istikametinde uzatacağız. Yani yeşil ile renklendirdiğimiz halde yetmemiş. Bir de ince bak ha, dikkat et diye de bir de yazıyla dikkat çekmişiz. Eyyu biyyu derken dudak talimi açısından dudaklar Y'ye bağlandığı an ileriye sürülmüş damme pozisyonuna gelmiş olacak. Ey yu değil. Ey önce bağlıyor, sonra yu diye dudağı uzatıyor. Dudak talimi açısından bu yanlış. Bütün idgamlarda ne türlüsü olursa olsun. Her zaman dediğimiz gibi her şeddeleme bir idgamdır. Her, her idgam da bir şeddelemedir. Yani buradaki şeddeli yerlerde dahil. Her idgamda dudakların hareket şey pozisyonu, şekli müdgamun fih olan e, ikinci harekeli harfin e, harekesine göre şekil alacak efendim. Bakın mesela burada eyyü derken iki tane ye var. Birincisi sakin ye, ikincisi müdgamın fih olan dammeli ye. Evet, ikisini birbirine idgam ettik. Şeddeli bir okuyuş çıktı meydana. Ey deyince dudaklarda dudaklar geride kalmayacak. Ey, bi. Bunu yapamayan hece hece uğraşacak. Ayrı ayrı hecelesin bunu. Ey, yu diye ayırsın. Ondan sonra birleştirsin dudak hareketini bulduktan sonra. Bi yapamıyor mesela. Çünkü kesreden hemen ötreye varmak çok müşkildir. Bi diye birinci hece, yu diye ikinci heceyi ayırsın. Dudak talimine muvaffak olur. Bi, yu birleştir. Bi, yu, bi, yu. Şurada da tu, tul. Dağıttığımız yere geri topluyoruz. Yoksa şu değil, tul, öyle yok. Fıtri bir gidip gelme olacak bu. Yani korkunç bir hale gelmeyeceksiniz dudak talimi yapacağım diye. Ağzın fıtriliği, yüzün fıtriliği değişmeyecek. Yani ben şimdi talim yaptığım için, talimde biraz göstere göstere okunduğu için abartılır. Ama normale geçtiğimizde Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Böyle okunur. Evet, okuyorum burayı. Ha, buraya geçmeden önce burada bakın eyyü biyyü iki tane teşdit bilagunne var. Arada da teşdit ma'al var. Bu farkı fark ettirmem gerekiyor. Üzerinde oyalanmak suretiyle. Eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi derken teşdit bilagunne var. La ile aynı boyda olacak. Üzerinde oyalanma miktarı ve ra, ra'nın kalın olduğuna dikkat ediyoruz. Tulla değil, tu ince. Tul, tul, geri topluyorum burada da dudakları. Çünkü e, tu derken dudak ileride olacak ama bağladığımda şeddeli lamın harekesi fetha, fethaya hazır bekleyecek. Tul, tul bu şekilde. Dağıttığım yere eyyü derken dağıttığım yerden tekrar geriye aynı yerine geri döndürüyorum. Tul veya tu derken dağıttım. Tul diyince e, geri topluyorum. Aynı başladığım yere geri dönüyorum. Lafzatullah'ta dediğimiz gibi çok tutmak yok. Ve bare, barekatuh olur bu. B ince, ra kalın. Ve berekatuh, katuh ve berekatuh. Yani Türkçe düşünüyor. Yani bunları hep böyle Latince harflerden böyle yazmış etmiş veya hazır olan kitaplardan o şekilde okuyup ezberlediği için bunlar tamamen kalıcı hale gelmiş efendim. Düzelmesi zor oluyor. Kef de ince istikametinde uzatacak. Burada bu he yutuluyor. Ve berekatuh şeklinde olacak. Bir daha okuyorum. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Doğru okuyuş bu. Şimdi burada Essela bir, aleyna iki, ve ala üç, ibe dört, dille beş, sa altı. Altı tane meddi tabii var. Hepsi aynı ölçüde uzatılacak. Aleyne çok uzatır, çok uzatan olur, hata. Ve ala yine hakeza. Hem, e, hem bu yeşillerin tamamı ince istikametinde uzatacak. Sadece sağ kalın burada uzatıyor bir elif. Tamam mı? Evet, toptan hepsini söylemiş olduk. Bir de ve ala ibadi denir buna. İbadi değil, hemze değil bakın bu. Ayın. Evet, e, renklerin dilinde e, ayın okunması gerekirken hemze okunan yerlerde ayını da maviye boyayacağım demiştim. E, çok karşımıza çıkıyor bu hata. Onun için karıştırılan yerlerde bakın burada ayın e, mavi renk ile dikkatimiz çekilmiş. Dikkat et, ben ayınım diyor, hemze değilim diyor.
His demiyoruz gene bakın. Kalın geç dememizin sebebi o. Yani ince bir harfi kalın bir harfe bağlıyorsun. İnce geçme, ince bağlama, kalın bağla. His. Birinci sat hemen kalın olacak. His diye bağlarsan sine döndürmüş olursun. Evet. Salihin derken he değil demişiz. Ha bu. Salihin demiyor. Salihin diye uzatıyoruz ve uzatırken gunne bulaştırmadan. Bakın gunne bulaşıyor. Hata bu. Kesra metlerde, damme metlerde karşımıza çıkar. Dikkat ediyoruz. Gunne bulaştırmıyoruz. Tahkik ile okuduğumuz için dört elif. Bir daha okuyorum, geçiyorum. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Doğru okuyuş bu. Şimdi tahliline geçelim. Eşhedü diyor. Eşhedü. H gidiyor. Eş, H. H var orada. H'yi belli edeceğiz burada. Bakın burada da elle derken idgamı bilavunne sebebiyle ortaya çıkan bir şeddeli lam. Bu bir. İlle iki. Lalla üç. Üç tane teşdit bilavunne var hem de aynı harfte. Her nedense e, bunlardan birisi veya ikisi mutlaka tutuluyor. Çok tutuluyor. Ya kardeşim hepsi aynı. Elle, ille, lalla şeddeli olduğunu belli edip geçeceğiz. İki harekedir bu. İki harekede eşittir bir elif miktarı. Bu okuyuştaki benim bir elifim neyse onunla mutabık olmak zorunda. Ölçüleri tutturamıyorsunuz dediğim bu. Ölçüleri tutturmanız gerekiyor. Evet. Evet, burada dört elif e, uzatıyoruz. La ilahe diye kalın okunur bu. La ilahe değil artık. E ile la ilahe diye ikisini de ince okuma dikkat ediyoruz. E, lafzatullah makabli fetha olduğu için kalın okunduğuna dikkat ediyoruz.
E, yani çok e, kahir ekseriyetle bu lafzatullah'ın şeddesinde çok oyalanma olur. O oyalanmayı yapmayın. Hepsi birbirine bir elife mutabık, hem de tutmalar arasında mutabakada, teşdit bilagunneler arasındaki mutabakada da dikkat ediyoruz. Yine aynı şekilde ve eşhedü değil, e, h'ye e, dikkat et, h'yi belli et. Enne bir, Muhammed iki. Bakın bunlar e, gunneli olduğu için bir buçuk. Bakın tut dediklerim içinde gunne olan tecvidlerdir. Tutlan uzatmayı, e, uzatı e, karıştırmayın. Uzat derken meddi kastediyorum. Tutma derken üzerinde oyalanmayı, sağ, şey şeddeli harfin üzerinde, şeddeli okunuşun diyelim, üzerinde oyalanmayı kastediyorum. Tut dediğim bütün yerlerde ne yapacağız? Bir buçuk elif miktarı tutacağız. Evet. Hepsinde aynı boyda. Enne bir, Muhammed iki. İkisini de aynı miktarda tutacağız. Yani teşdit bilagunnelerden bir tık fazla tutacağız. Evet. Enne Muhammed derken Muham diye kalın yok. Ha'de, mimde, e, mimlerin ikisi de ne? İnce. İnceliğe mavi renk ile dikkat çekmişiz. Ab, galgale var, unutmuyoruz. Abduhu ve rasuluh. Bakın duhu iki tane damme burada var. Ee, vav dammeden damme vav'dan ivaz olduğu için ve biz ince harflere verdiğimiz damme savtını ev vav'dan hareketle bulduğumuz için vav da bunlara mutabık olması lazım. Suluhu. Bakın hepsi damme. Buralardaki bu dammelerin hepsi ince olan harflerdeki dammedir. Biri bir tonda oluyor, biri bir tonda oluyor. Tonlar değişmeyecek. Hepsi aynı ince tonda bir damme savutu olacak. Damme savutları arasında mutabakata dikkat edin diyoruz burada da. Evet. Bütün bunlara riayet ederek de ha bir de şurada ızhar meydana geliyor. Denne'a olur bu. Denne'a değil. Bakın en, in, un, ha, ha, han, han, ha, ha. Talimini niçin yaptığımızı anladınız mı? Neden o kadar ısrarla üzerinde durduk? İşte buralar için, buralara hazırlık için. Şimdi bütün bunlara riayet ederek okuyorum. Suluh demiyoruz burada. Ve rasul. Su değil, sat değil bu. Su, su, ince. Onun inceliğine de dikkat efendim. <clears throat> Son bir defa okuyorum ve diğer tarafa geçiyorum. Ama geçecek bir yer kalmadı. Burası sonu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Tek tek okuduğum için, harf harf okuduğum için hece, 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 buradaki galgale ne oldu? Galgale kübra oldu. Ama normal okuyuşum olmuş olsaydı galgale suğra yapıp öyle tatbik edecektim. Tamam mı arkadaşlar? Buna da dikkat edelim. Tahiyyatımız bitmiştir. Ee, şimdi e, kaydımızı durduralım.